Oğuz. En sağa döndü. Ünal. Tekrar sağa döndü. Bir şut. Mükemmel bir kurtarış. Ünal'da kaldı top Ünal. Bir şut ve gol. Ön Duran top kullanıldı. Mehmet Oruç'tan pas. Bir şut. Kadir'e çarpan top. Dışarıya gidiyor. Korner. İçeriye doğru kesti topu. Onur bir şut. Mükemmel bir kurtarış daha izledik kaleciden. Onur'dan Fatih tek top sağa. Süleyman. Süleyman araya bıraktı Kadir. Şut! Mükemmel bir kurtarış daha. Üst üste çok iyi kurtarışlar izliyoruz. Kadir'den Lam. Fatih. Ahmet. Onur aldı topu. Onur. Onur üçe iki yakaladı. Karşıyaka Dernek. Onur. Onur. Onur üçe üç oldu. Onur Er. Şut! Az arka dışarıya gitti. Ahmet uzun oynadı. Süleyman indirdi. Kadir'e doğru. Metin. Solda Süleyman. Direkt kaleye. Kaleci topu müthiş. Ayaklar ve üç kişilik baraj. Metin Aydınoğlu düdüğümü bekleyin diyor. Barajı ayarladı. Metin ayrıldı topun başında Süleyman. Süleyman direkt kaleye ve gol! Gol, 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 gol. Daha frikiyi kullanmadan söylemiştik. Tel savunması yardımcı Onur Er'in kademesinde korner. Ünal köşe vuruşunu kullanacak. Onur. Ünal. Tekrar Onur. İçeriye kesti. Direkt kaleye. Kaleci çıkardı. Taner topun başında. Taner kaleyi uzaktan gören bir nokta. Hakem işaretini verdi Onur. Onur araya oynadı. Tekrar Onur aldı topu. Onur vuruşu. Mükemmel bir kurtarış Adem'den korner. Hakem devam dedi. Degaj uzun ama taç. İtirazlar devam ediyor. Hakem Metin Aydınoğlu'na uzaklardan bir şut ve gol!
Fatih. Onur geldi. Topu söktü aldı Fatih'ten. Hüseyin tekrar Fatih girdi araya aldı topu. Onur'a çarptırdı taç. Hızlı oynadı Fatih Süleyman'la. Süleyman döne rakibinden sıyrılamadı. Uzaklardan bir şut. Adem sektirdi. Dönen top üstten dışarıya. Yiğit. Yiğit. Taç. Onur. Onur. Sıyrıldı rakiplerinden Onur. Onur baktı içeriye. Ünal'a bıraktı ve Ünal gol atıyor. Ünal skoru üç bire getirdi. Mehmet Oruç döndü ortaya Onur. Onur. Araya girdi Volkan. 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 Onur'un baskısı sürüyor Volkan. Sıyrıldı Onur'dan Ahmet. İçeriye bıraktı. Savunmada yerinde müdahale. üçe iki yakaladı. Çok büyük bir fırsat. Karşıyaka Dernek adına Hüseyin direkt kaleye. Gitti top. Taç kullanıldı. En sağda Taner. Çevirdi içeriye. Şut! Kaleciden döndü. Adem yine müthiş refleks. Ahmet göğsüyle indirdi Süleyman'a doğru. Süleyman aldı topu. Süleyman üçe bir. Çok net Süleyman. Mükemmel bir şut attı Süleyman. Resmen örümcek ağlarını aldı bu kadar dar açıdan. Skoru üç ikiye getirdi. ellinci dakikada farkı bire indiriyor Süleyman. Taç. Hüseyin. Hüseyin. Taner. Baktı arkadaşlarına Onur. Onur içeriye çevirdi. Hüseyin bir şut. Adem yine müthiş refleksiyle topu dışarıya gönderdi. İçindeyiz. Kafa vuruşuyla top uzaklaştırıldı. Süleyman. Süleyman baktı arkadaşlarına. Süleyman ileriye doğru şişirdi. Ahmet kaleci çıktı. Tokatladı topu. Metin gelişine şut kalecinin üzerine. Dönen top kaleci çıktı aldı. Penaltı beklentileri var. Onur. Yiğit ve hakem Metin Aydınoğlu maçı bitiren düdüğünü çalıyor. Maç sonucu Karşıyaka iki, Karşıyaka Dernek üç.